Merhaba arkadaşlar, Nora Tarot'a hoş geldiniz. Abone olan, beğenen ve güzel yorumlarıyla destek veren siz gönül dostlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Umarım sağlığınız, keyfiniz, sıhhatiniz yerindedir diyerek başlayalım bakalım. Aklınızdaki kişinin enerji alanına birazcık dokunalım bakalım neler yapıyormuş. Ama öncesinde duymanız gereken bir manevi mesaj ya da olumlama. Allah, peki yine iki tane kart olumlama ve manevi mesaj fırladı. Diyor ki, önce olumlamayı okuyalım. Diyor ki, Allah'ın tüm beklentilerimi ve duamı sana emanet ettim. Ben senin sayende güçlüyüm. Allah Allah. O kadar güzel, o kadar yüreklere su serpen güzel bir olumlama ki gönül dostlarım. Allah'ım tüm beklentilerimi ve dualarımı sana emanet ettim. Ben senin sayende güçlüyüm. Tabii ki evvel Allah diyoruz ya her zaman. Manevi mesajımız da diyor ki, önce kendi potansiyelinin sen farkında ol. Sonra bu enerjiyi yaymaya başla. Bir şeyleri gerçekleştirme cesaretin olsun. Yoksa bu cesaret sende, nedenini bul. Tüm blokajların değişebileceğine inan. Dış dünyadan değil, iç dünyandan başla. Kendini keşfet. Tüm yönleriyle kendini aslında bilmiyorsun. Geçmiş mutluluk ve başarılarından güç al diyor manevi mesajımız. Öncelikle esasında şuraya bir dokunmak isterim gönül dostlarım. Hani bir şeye adım atmadığımız zaman o şeyi kazanma şansımız yüzde sıfır. Ama adım attığımız zaman o şeyi kazanma şansımız yüzde elli. En azından cesaretsizim diyen gönül dostlarım için belki ufak bir pencere açar. Naçizane benim fikrim, destek olması için size bunu söylemek, hatırlatmak istedim diyelim. Öte yandan da bir şeyleri değiştirebileceğimize inandıktan sonra aslında o blokajlar varsa bile farkında olmadığımız o inançla beraber blokajları kırmaya başlarız gönül dostlarım. Öte yandan iç dünyamızdan başlamak lazım. Sevmeye, kendimizi değiştirmeye, hayatımızı değiştirmek, tercihlerimizi değiştirmek istiyorsak. Ki şu anda da daha yeni bir akrep yeni ayı atlattık biliyorsunuz. İçsel değişim ve dönüşüm için belki de kaderin kırılma noktası dediğimiz o içsel farkındalıkla kendimizdeki belki marazları geride bırakmak ya da kendi davranış kalıplarımızı değiştirmek için, hani bir insan yedisinde neyse yetmişinde de odur deriz ya, bir insan kendini değiştirmek istiyorsa da değiştirebiliyor gönül dostlarım. Tabii ki bir başkasını ben onu değiştiririm diye yola çıkmamak lazım ama kendimizde istediğimiz farklılaşmayı kendimiz istersek yapabiliriz. Diyelim ki niyet ettiğiniz kişi, şöyle bir odaklanın gönül dostlarım. Şöyle aklınıza kalbinize böyle ince ince işlemiş, fark etmeden ona doğru aktığınızı hissettiğiniz o kişiye odaklanın. Adını içinizden geçirebilirsiniz ya da son görüşmenizdeki belki bir bakış ya da o etkileşimin yüksek olduğu anlara odaklanabilirsiniz.
Ruhunuzu, kalbinizi titreten o kişiyi hissedin. Kendi duygularınızın gözüne cesaretle bakmayı ihmal etmeyeceğinizden eminim zaten. Aşk yolunun mana dünyasına olgunluğa ermiş yolcuları olarak. Bakalım aklınızdaki kişinin güncelinde nasıl bir enerjide? Bakalım enerjiler bize neler söyleyecek? Peki. Oo. Vay vay vay. Güzel. Öncelikle çok kararlı olduğunu söylemek zorundayım. Niçin? Hayatı keşfetmek için, kendi duygularını keşfetmek için, aslında hayatında bir yeniliğe adım atmak için bir şeyleri farklılaştırması gerektiğini biliyor karşımızdaki insan. Kaderimi elime alıyorum diyecek bu insan. Kaderi üzerinde kendi yönetiminin olabileceğini, iradesini konuşturabileceğinin farkındalığına varmış. Öte yandan da esasında özgünlüğüne fazlasıyla düşkün. Belki hani şu anda daha ilk anda açtık ama burç verecek olursam su grubundan Yengeç burcu öne çıkmış, hava grubundan da Kova burcu öne çıkmış. Açılımımızın geneliyle ilgili daha ilerleyen vakitlerde de burç vereceğim tabii ki. Söylediğim bu burçlar Güneş, Yükselen ve Ay burcu. Partnerin ya da sizin burcunuz ya da horoskopunu biliyorsanız şayet önemli ev kesişimleri ya da gezegenlerde olabilir. Bu arada açılımımızda zamansız zamanı niyet edilmiştir. Onu da belirtmek isterim. Öte yandan aslında biraz daha hayatın gerçekleriyle, mantıkla, elle tutulur şeylerle de yol almak istediğinin de bilincinde bu kişi. Her ne kadar duygularıma kulak veriyorum, kendimi onlara bırakıyorum dese de bir tarafı da diyor ki ya bir dakika, sen realist bir insansın. E maddeye de kıymet veriyorsun. Ruhuma karşı taleplerimi azaltmalıyım da diyor. Yine ikilem gördük mü gönül dostlarım? Evet. İyileşmem gereken konular var dediği bir süreçten de geçiyor aynı zamanda güncelinde. Belki iş kariyer hayatında hani bir proje iyi gitmemiştir ya da beklenen verimli bir sonuç çıkmamıştır. Aslında gelir gider dengesinde de maddi bir gedik oluşmuş olabilir ama iyileşmenin anahtarı bende saklı. Belki yaralıyım ama hani her şey de kendi içinde hem zehrini hem şifasını taşır. Onun için de iyileşmenin anahtarı da bendedir şeklinde bir kafada şu anda. Öte yandan e, kendi fikirlerine fazlasıyla bağlandığı ve düşündüklerinin doğru olduğunu da kendisine yeniden yeniden hatırlatan bir insan bulduk karşımıza. Biraz fikri sabit bir zatı muhterem gibi karşımızdaki. Peki diyelim ki sizinle ilgili enerjisi nasıl? Onu da soralım. Oo, peki. Çok çok kart attı. Bu kadar çok atınca enerjiler karışıyor gönül dostlarım. Peki şu <laughs> aradan Allah hepsi dağıldı. Sizinle ilgili enerjilerde sizinle ilgili dağılmış durumda gönül dostlarım. Bu şekilde yorumlamak isterim. Deste bir anda elimde sekiz çizdi. Peki bakalım sizinle ilgili enerjileri ne yönde aklınızdaki kişinin? Bakalım. Oo, güzel. İnancımı tazelediğim bir süreçten geçiyorum diyor. Güzel.
Peki. Enteresan. Diyor ki şu anda seninle bir durgunluk döneminden geçiyoruz diyor. Evet, belki kişisel gelişimimize karşılıklı olarak şu anda devam ediyor olabiliriz ama sanki birbirimize kattığımız şeylerde bir durağanlık yaşıyoruz diyor. Sanki zamanı dondurdun sen diyor. Araç olarak belki birbirinize enerjinizi köprü etmiş olabilirsiniz ama diyor ki senin enerjin düşünce, sen gülmeyince, aslında üzgün olunca o bana da sirayet ediyor diyor. Belki birbirinizi aynı anda düşünüyor, aynı anda hissediyor ve aynı anda özlüyor olabilirsiniz gönül dostlarım. Bu da aslında o kozmik bilinç içindeki aynı enerjiye sahip olduğunuzu gösteriyor. Bu insan sizinle güzel günler yaşamak istiyor. Daha mutluluğa yakın durmak istiyor. Toprağınızda bereketlendirmek istediği güzellikler var mı? İçinizde çiçek açtırmak istiyor mu? Evet. Geri adım atmak da aslında bu kişinin yapacağı şey değil ama senin yüzün gülsün diye, sen benim yanımda ol diye, aslında senin o gözlerinin içi parlasın diye ben kendimden belki ödün verebilirim ve tohumlarımı senin bahçene saçabilirim diyor. Öte yandan da sizin fazlasıyla parladığınızı, ışıltılı hale geldiğinizi düşünüyormuş şu sıralar. Evet, hatta enerjinizle kendinize doğru çektiğinizi düşünüyor. Bakın, zirveye doğru ilerlediğiniz, belki kendi zirvenize doğru ilerlediğinizin de hani kendimin en iyi halini, en iyi versiyonunu yaratıyorum sürecine girdiğinizin, kendinizle ilgili bir yapılanma döneminde olduğunuzun da farkında. Öte yandan aslında sizi çok başka, çok farklı enerjilerde görüyor bu insan. Belki de ilahi plana inanıyor bu insan. İnancını tazeliyorsunuz onun. Güzel günlerin olacağına dair inancını tazeliyorsunuz. Büyüleyici görüyor mu sizi? Evet. Aslında güzel bir yolculuk vaat etmişsiniz ona ve sadece sizinle ilgili enerjisinde bunun tadını çıkarmak istiyor. Sonuca değil de daha çok sürece odaklanmak istiyor. Çünkü siz onun ruhsal gelişim yolculuğunda önemli bir figürsünüz gönül dostlarım. Ruhsal dersler sizin onun hayatına girmenizle beraber sanki onun yakasını bırakmıyor. Kendisine karşı sabırlı olması gerektiğinin de bilincinde sizinle aktığı süreç adına. Çünkü kendisi de kendi onaylamadığı davranışlarını size yapmış ama sizin de aslında onu dondurduğunuzu, soğuk enerjiler yansıttığınızı ve onu zorladığınızı düşünüyor, hissediyor. Peki diyelim ki gündeminde öne çıkmış konu başlıkları ne? Bakalım gündeminde öne çıkmış konu başlıkları ne? Hadi bakalım. Oo, peki. Enteresan, enteresan yani pu demek istiyorum. Peki. Geliyoruz şimdi oraya. Gerçekten geliyoruz. Peki.
Bu insan sizin bilmediğiniz başka bir dünyada varlık gösteriyor olabilir gönül dostlarım. Daha kibar halde, daha ölçülü halde anlatmaya çalıştım. Demek istediğim, sizin fark etmediğiniz bir yan yol, fark etmediğiniz bir arka bahçesi olabilir bu insanın. Başka bir yerde de, hani paralel evrende de ben varım ve şunu yaşıyorumdur gibi astral bir seyahatten bahsetmiyorum. Sizin farkında olmadığınız ya da bildiğiniz bir üçüncü kişi enerjisiyle aslında dolambaçlı yollarda yürümekten biraz da keyif alan, haz duyan bir insan var karşınızda. Sanki dünya içinde dünya yaratmış gibi bu insan. Öte yandan da sanki ya sabır çeken de kendisi ama yine de dayanıklılık gösteriyorum. Belki de sinirlerim çelik gibi ve kendi dünyamı var etmeye çalışırken birçok çiçekten de bal alıyorum diyor olabilir. Bakalım şöyle gündeminde ön plana çıkmış duyguları da soralım istedim. Peki bakalım gündeminde ön plana çıkmış duygular. Oo, gönül dostlarım. Vay vay vay. Peki. Peki. Esasında siz bu kişiden kuşkulanmış, şüphe duymuş olabilirsiniz. Güvenmiyor olabilirsiniz. Sen zaten bana ön yargılı davranıyorsun. Aman ona güvenilmez ki zaten gibi. Ya da o bunu kesin yapmaz ki ya da artık beni aramaz ki gibi ondan bir vazgeçiş içinde olduğunuzu düşünüyor olabilir ama bu insan sanki birçok kişinin dünyasında kendini var etmeye çalışırken bir onaylanma ihtiyacı içindeyken varlığını kabul ettirmek ya da onlardan duyacağı şeylerle kendisini iyi hissetmek peşinde, egosunu tazelemek peşinde koşarken aslında iki kişi arasında kaldıysa bir yol ayrımına gitmek niyetinde. Çünkü bu insan kaçak güreşiyor gönül dostlarım. Gönül dünyasında sürekli bir kaçış içerisinde. Onu kovalayan var mı bakmadan kaçıyor arkasına, yarınlar yokmuşçasına. Korkuyor çünkü kendini bulma yolunda karşılaşacağı şeylerle, yüzleşeceği şeylerle, ne zamanki ilişkinin başında bir şeyler güzel, daha karşı taraf onu anlamadı. Bir şekilde bir süre kendi düzenine, çarkına, o oyunu kurduğu şekilde devam ediyor ama öte yandan da karşısındakinin insan evladı olduğunu unutarak bir süre daha maalesef oyunda tutmaya çalışıyor olabilir. Şu anda biraz acı kahve gibi konuşuyor olabilirim ama gönül dostlarım bakın, bu kişi sanki hani böyle insanların gönül dünyasına gireyim, çıkayım, biraz böyle her türlü romantizmin kenarından kendi payıma düşeni alayım gibi duygusal olarak beslenmek isteyen bir insan olabilir. Sadakat problemi yaşıyor olabilir. Her şeyden önce bu insanın kendine karşı bir sabır geliştirmesi çok enteresan. Bu insanın kendine bile tahammülü yok sanki gönül dostlarım.
Kendisini biraz kibirli, biraz daha farklı görüyor. Farklı bir yerlerde konumlandırmış kendisini. Öte yandan bu yol ayrımının sizin tarafınızdan geleceğini de düşünüyor olabilir. Sizin kaçtığınızı da düşünüyor olabilir. Aslında tamamen sizi kaybetmekten de korkuyor olabilir. Bu şekilde de yorumlamak isterim ama aslında sizin her ona arkanızı döndüğünüzde belki de hangi konudan ötürü arkanızı döndüğünüzle alakalı kendini bulma, tavırlarını düzeltme, davranışlarını değiştirme yoluna giderek size bir sonraki seferde o davranışı ya da o cümleyi ya da her ne sizi kırdıysa onu bırakarak ya da değiştirerek ya da şu arkadaşına hoşlanmıyorum dediğinizde bunu dikkate alarak da geliyor ya da gelecek olabilir. Ama sizin ona kesinlikle güvenmediğinizin, onun yaptığı her şeyden kuşku duyduğunuzun ve altında bir şey aradığınızın da farkında. Şu anda gündeminde belki ondan kaçan insanları da gözlemliyor olabilir. Yalnız kalma korkusu da taşıyor olabilir ya da belki iş ortağıyla da yol ayrımına gidiyor olabilir. Çünkü gündemine dair öne çıkmış konu başlıkları ve duygular dediğimiz için söylüyorum. Tabii ki kendisi de kuşkulanıyor olabilir ya da çevresindeki insanlara çok da güvenmiyor olabilir. Sizin hayatınızda da belki birilerine şans verdiğinizle alakalı ya da ona doğruları söylemediğinizle alakalı da şüphe enerjisine giriyor olabilir. Peki diyelim ki senin bilmeni istediği gerçekler, söylemek üzere oldukları diyelim bakalım. Hadi bakalım. Madem böyle iki yönlü geldi, senin bilmeni istediği gerçekler. Hadi bakalım. Söylemek üzere oldukların neler? Oo, peki. Enteresan. İlginç. Güzel. Peki. Ah ah ah. Muhteşem geldi. Olması gereken. İşte ben şuna da tilt oluyorum gönül dostlarım. Bunu da söylemek istiyorum. Aslında şu anda yapması gerekeni biliyor, olması gerekeni biliyor ama bahane ettiği, arkasına saklandığı çok şey var. Yani bir pu'yu hak etmiyor mu? Ediyor. Size bırakıyorum. Şu andaki pu'yu size bırakıyorum. Katinamız da gelsin. Katinamızın sözü eksik kalmasın. Sizin fırlattı kendini, kabul ettik. Sizin bilmenizi istediği gerçekler, söylemek üzere oldukları diyelim. Bakalım. İlginç, ilginç. Oo. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, şimdi işin rengi değişti. Peki, bakın. Daha demin aslında şurada iki yönlü dedik ya. Öncelikle başka bir dünyada da var olmaya çalışıyor ya da iki dünyayı, iki ayrı dünyayı aynı anda idare etmeye çalışıyor gibi bir imada bulunmuştum. Bilmem fark ettiniz mi gönül dostlarım? Şu anda Katina'mız bunu onayladı mı? Maalesef onayladı. Tabii ki yine de üçüncü kişi enerjisini bilmiyorsanız Karşıdaki kişinin niyetini en iyi şekilde tahlil ederek yol almaya çalışın. Çünkü kuş tutan avcı kuşu avlamak için ıslık çalar, yani ötme taklidi yapar. Bu noktada topu size bırakıyorum ama üçüncü bir kişinin varlığından şüpheleniyorsanız ya da apaçık biliyorsanız üçlü bir ilişkiden bahsediyorsak şu anda masamızda, zaten bu kişi diyor ki ben hayata karşı, ilişkilere karşı, hatta kendi iş durumuma, iş kariyer hayatımda bile isteksizim. Ben yaşamaya gönülsüzüm diyor. Biz hayata niye geldik ki gibi, nereden geldik, nereye gidiyoruz gibi sorgulamalar içinde bir bezmişlik içerisinde mi? Evet, bunu bilmeni istiyorum diyor. Öte yandan da ben hayatımda verimli, doğurgan, bereketli bir dönem başlatmak istiyorum diyor. Evet, belki biraz akışa bıraktım ama diyor, hani su akar yolunu bulur kafasındayım şu anda. Bunu bilmeni isterim diyor. Zaten bizim yolumuz birleşecektir. Çünkü kadersel olarak hayatıma girdiğini düşünüyorum diyor. Aslında şöyle genel olarak baktığımda gönül dostlarım ve şuraları gördüğüm için söylüyorum. Hem toplumsal normlar hem de sanki kişinin bakış açısı, ön yargılar baltalamış sürecinizi. Hani sorun sende değil bende diyor mu, pu demek istiyorum kendisine. Benim genel geçer isteklerim yüzünden özgüvenim gereksiz yere yüksek diye arada böyle ego yapıyorum, fevri davranıyorum ama hani amacım aslında sinsi ve çıkarcı insanları çevremden temizlemek de diyor olabilir. Belki bu insanın daha sert duruşu, kabuğunu kalın tutuşu zarar görmemesi açısından ama sen benim kabuğumu çatlattın diyor. İçimdeki o desen desen renkleri ortaya döktün diyor. Senin varlığınla belki de hani senin de özgüvenin çok yüksek diyor. Bunu görebiliyorum. Hem olgunsun hem çocuksusun hem çok seksapaliten yüksek. Ne dediğini biliyorsun. Sana tutkuluyum diyor bu insan. Arzuluyum ama kendimi de tek bir şeye kanalize edemiyorum. Konsantre tutamıyorum diyor bu insan. Çok enteresan geldi gönül dostlarım. Bu insanın hem isteksiz enerjileri hem de böyle hani fazlasıyla geçmişte çok şey yaşamış da o doymuşluktan gelen bir bıkkınlık varsa şayet bu açıdan da biraz akışa bırakıyor olabilir ama hani tutarsız ve değişken bir insan olduğumu da bilmeni isterim diyor. Öte yandan da bilmenizi istediği şu: tüm koşullar bize karşı da olsa, akıntıya karşı yüzdüğümü de düşünsem, her zaman yanında duracağımı, netlikle mücadele edeceğimi ve çaba göstereceğimi bilmeni isterim diyor. Belki de e, üçüncü kişi enerjileri ya sizin çevrenizde ya da onun çevresinde negatif enerjilerden bahsediyorum. Aslında daha pazarlık içeren çıkar ilişkilerinden bahsediyorum. Bu insan bunun farkında ve sanki onları bir temizleme derdinde olduğunu da bilmenizi istermiş. Öte yandan tabii ki yolunuzun uzun olduğunu, aslında sizin onu daha büyük düşler kurmaya davet ettiğinizi varlığınızla, belki karşılıklı olarak susuyorsunuz ki siz susmuşsunuz büyük ihtimalle. Çünkü şurada bir konfor alanına, söyleyeceklerine, karakterine, duygularına sıkı sıkıya tutunmak, kapalı enerjilerde olmak var gönül dostlarım.
Ama öte yandan da diyor ki sen beni çok pozitif etkiliyorsun, harekete geçiriyorsun diyor. Ama ben hayatımın herhangi bir alanıyla ilgili pozitifsem her alana yansıyor. Eğer negatifsem de her alanı istemeden de olsa karartıyorum diyor bu insan. Ayrıca emek, zaman, e, para harcadığı bir şey istediği sonuçta gelmezse şayet bu insanın umudu da kırılıyor gönül dostlarım. Yıprandığım kadar da yıpratıyorum karşımdakini diyor. Belki de şu sinsi enerji, belki de yılan hikayesine döndürme işi kendi içindeki toksik yanlarla, davranışlarla alakalıdır. Belki de egosunu kesip atması gerekiyordur. Kendi kusuru olarak görerek kendi benliğini yok etmeye uğraşacaktır belki de bir derviş gibi. Şöyle de olabilir tabii. Bu insanla ortak tanıdıklarınız, grubunuz ya da arkadaş ortamınız varsa veya aynı iş yerinde de olabilirsiniz tabii ki. Sürecinizi paylaştığı kimseler aileden de olabilir. Bunu da belirtmek isterim. Onu çok da iyi yönlendirmemiş size karşı. Aleyhinize konuşmuş olabilirler. Bunu da belirtmek istedim. Hani bazen sebep sadece siz değilsinizdir. Dolaylı olarak aranıza başka birilerinin lafı, sözü ya da enerjisi karışmış olabilir gönül dostlarım. Onunla ne alaka, niye beraber oluyorsun ki ya da başka biri mi kalmadı gibi ya da aman bağlanma şimdi gibi söylemlerle aşka veya sevgiye dair yanlış kodlamalarla da onun aklını karıştırıyor olabilirler. Karanlık bir çevreden de söz ediyor olabiliriz gönül dostlarım. Bu insan diyor ki sana hissettiğim yoğun bir sevgi, yoğun bir arzu var. Seni o kadar çok istiyorum ki bu beni öfkelendiriyor aynı zamanda da diyor. Çünkü sana haksızlık yaptığımı biliyorum ve hak ettiğin şeyle sana gelmek istiyorum diyor. Hak ettiğini sunmak istiyorum diyen bir insan var. Çok hızlı hareket etmeliyim kafasında da olan bir insan şu anda. İçimdeki asil insanı elbet ortaya çıkartacağımdan emin olmanı istiyorum diyor. Tabii ki bir işveren e, konumunda da olabilir. Bir patron ya da bir yerde bir liderlik yapan, bir gruba önderlik yapan ya da insanlarla beraber çalışırken daha cevval mi deriz? Hani o ortamda ilk dikkati çeken kişi vardır ya gönül dostlarım, ondan bahsediyorum. Evet, cevval diyebiliriz. Becerikli, elinden iş gelen. Çalışkan da zaten bu insan aslında öğrenmeye açık halini koruyor. Ama öte yandan da şu enerjiyi göz ardı da edemiyor. Diyor ki benim hayatımda evet belki güvenilmez bir dost, belki aldatılan bir eş, hani kıskançlık çalıştıran, onu sanki böyle e, kukla gibi iplerini elinde tutan ve beyin kıvrımlarına hep soru işaretleri bırakan, kuruntuya sevk eden, belki de size karşı dolduran insanlar olabilir. Evli ise tabii ki aldatılan eş dedik ki şurada da yasak bir ilişkiden söz edebiliriz gönül dostlarım. Şu iki kartın yan yana gelmesi sanki biraz daha üçlü ilişkiler kapsamında bize bir bilgi verdi. Sizin bildiğiniz bir enerji olabilir ya da aranıza sokulmuş bilmediğiniz bir üçüncü kişi enerjisi de olabilir.
Bu insan iki kişi arasında kaldıysa şayet hani hangi dünyaya daha yakın olacağına kararsızlıktan sanki her yerden kaçıyor, hatta kendinden bile kaçıyor olabilir ama kendini bulmak yolunda da aslında bir karara gelmesi gerektiğinin de farkında bir insan var. Ben diyor çok kişinin hakkına giriyorum belki ama elbet keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Bunun da farkındayım. Biraz da Yusuf Yusuf yapıyorum, ne yalan söyleyeyim diyor. Tabii ki bunu bilmenizi ister mi istemez mi? Bunu ben kendiliğimden kattım. Sadece şu kendini bulma noktasında kaçış durumu doğru arkadaşlar. Tabii şurada bir hani yoğun sevgiden aslında size karşı büyük bir ihtirasla, şehvetle çekildiğinden, çünkü sizin tül arkasından gösterdiğiniz bir gizeminiz, aslında sizi çözmeye çalışmak, tam olarak size sahip olabildiğini belki düşündüğü anda sizin onu şaşırtmanız, hareketlerinizle ya da arkanızı dönüp gitmenizle, o müdanasızlığınızla belki onun aklını meşgul etmeniz, acaba gerçek anlamda beni sevmiyor muydu ya da beni kandırmış mıydı gibi oyunbaz tavırları, çünkü kurban gitmekten korkan da bir insan var karşınızda. Öte yandan tabii ki sizi sana da öfkeleniyorum demesi şu açıdan, onu da e, atlamadan söyleyeyim. Hani zaman zaman öfkeleniyorum çünkü bağımlılık çalıştırıyorum sana. Bunu hissediyorum ve özgürlüğüme düşkünüm diyen bir insan var. Ama anlık çok fena yükseliyorum sana diyor. Sorun şu ki hani gerisini getiremiyorum, problem orada diyor. Hissettiklerimin çok azını sana yansıtabiliyorum çünkü değişken ve tutarsız olduğumu da bilmeni isterim diyor. Alma verme dengesini tabii ki e, bozmuş mu? Evet, bunun da farkındayım diyor. Dediğim gibi hak ettiğini sana sunmak istiyorum diyen, hatta çok hızlı bir şekilde artık zaman kaybetmeden zamanla yarışır gibi senin yanına varmak istiyorum, gönül kapını yeniden aşındırmak istiyorum diyen birisi var. Ama öte yandan da bakın, duygularını açmak, size varmak, haberleşerek, yazarak, arayarak, iş yerinizi ya da evinizi biliyorsa direkt karşınıza çıkarak belki içini açmak durumunda gittiyse size dönmek ya da siz gittiyseniz de yanınıza varmak gibi bir amacı var, fiziksel ya da manen. Ama bu insanı yine de hayata dair sanki hani ben zor diyor bir şeyleri elde ettim şimdiye kadar diyor. Onun için de kaybetmek istemiyorum diyor. Maddi manevi bir şeyler kaybedeceğim diye ödüm kopuyor diyor. Hani şey gibi, senin param benim, benim param yine benim gibi bir kafada sanki bu insan, öyle düşünün. Duyguda da aynı cimriliği yapıyor, maddi cimriliği de aynı şekilde. Öte yandan artık sizi de kaybetmemek adına manevi bir hediye ile geleceğinin de haberini verdi burada. Bakalım Rumi'miz bize ne söyler? Bu insan yakın vakitte nasıl bir aksiyon alır Rumi'cim? Dedemize bir danışalım bakalım. Pirimiz bakalım ne söyleyecek? Oo, peki.
Güzel. Bakın diyor ki evet, ben belki şu anda farklı bir bakış açısından bakmayı öğreniyorum. Çünkü kendimi bulmanın eşiğindeyim. Leyla'yı bulma yollarında diyor Mecnun'umuz ya da Leyla'mız diyor ki Mecnun'u bulma yollarında. Lütfen kendi cinsiyetinize göre alın. Ama Rumi'miz diyor ki acı merhamet içerdiği için bir hazinedir. Yürek acısı gibi acı yok diyen bu insan kendini bir süre beklemede tutacak olabilir gönül dostlarım. Çünkü hayat ağacı beni ayağımdan astı ama diyor ben farklı aydınlanmalar yaşıyorum. Ben de boş durmuyorum diyor. Fiziksel olarak hareket etmiyor olabilirim ama diyor manevi dünyamda hem kendi istediklerimi hem de aslında olmasını istemediklerimin farkındalığına varıyorum ve belki de toksik yanlarımdan kurtulmaya çalışıyorum. Kendi narsistik yanımdan yoruldum. Belki de değişiklik peşinde koşmaktan yoruldum da diyor olabilir. Ne istediğimi önce ben bir bulayım. Zaten o zaman dimdik senin yanında da durabileceğim diyor. Belki bu insan çok sertse, çok keskin yanları ve köşeleri varsa gönül dostlarım, esnemekte sıkıntı çekiyor olabilir. Kırıyor, döküyor ve kendisi de kırılıyor olabilir. Bu arada diğer burçlara dair de şöyle unutmayayım, e, burç vermek isterim. Toprak grubundan çok yoğun bir vurgu geldi. Hani başta yengeç dedik, kova dedik ama toprak grubundan da boğa, başak ve oğlak burcu olabilir. Sizin burcunuz ya da onun burcu. Yine su gruplarından da akrep vurgusu ve yengeç vurgusu çok ön planda. Öte yandan Rumi'miz demiş ki imparatoriçe geldi. Bakın kadın ilahi ışığın hüzmesidir diyor. Siz kendi tahtınızda o kadar güçlüsünüz, o kadar baskın enerjilerde ve yönetici pozisyondasınız ki kendi hayatınızı yönettiğiniz gibi bu ilişkiyi ve onu da yönetmek istediğinizi düşünüyor olabilir. Belki de bunun için biraz önünü görebilmek adına kendini beklemeye almıştır. Bu arada imparatoriçe diyoruz ama imparator olarak da alın bunu. Yani kendi cinsiyetinize göre alın gönül dostlarım. Aslında onun hayatına maddi manevi verimlilik getirdiğinizi, çok yaratıcı enerjilerde olduğunuzu ve insanların hayatına yön verebileceğinizi hem çekicilik anlamında hem de karizma anlamında bunun farkındalığına varmış bir insan var karşımızda. Çok tatlı geldi gönül dostlarım. Aslında kendi yüzleşmesini de hesaplaşmasını da gördük bugünkü açılımımızda. Çok ilginçti ve onun hayattan aldığı deneyimlerden bizi haberdar eden bir enerji okumasıydı. Yine çok farklı hissettim gerçekten. Biliyorum herkes kalbinin kılavuzunda, gönül aleminde en doğru olan kişiyi kendisine doğru çeksin. Tüm olumlu olanları kabul edelim, olumsuz olanları evrene iade edelim. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Zil butonuna da basarsanız videolar yüklendiği gibi pıt diye önünüze düşer. Videoların ve kanalın devamlılığı için ve birçok kişiye ulaşıp rehberlik etmesi için desteğiniz çok kıymetli, yarenliğiniz çok anlamlı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.